Show T V ekranlarının sevilerek izlenen dizisi Deha'nın on altıncı bölümünde neler yaşanacağı merak ediliyor. Dizinin yeni bölümünde yaşanacaklar hakkında çok önemli analizlerimizi mutlaka dinlemelisiniz. Deha dizisi hakkında önemli bir açıklama yapmak istiyoruz. Dizinin beş Ocak'ta yayınlanması beklenilen on altıncı bölümü maalesef ekrana gelmeyecek. RTÜK tarafından verilen yayın durdurma cezası nedeniyle dizinin yerine belgesel yayında olacak. Bu durumda dizinin yeni bölümü on iki Ocak Pazar akşamı ekrana gelecek. Geçtiğimiz bölüm İhsan'ın hamleleri sonrasında sonuçları yeni bölümde daha net işlenmeye ve konu üzerinden gitmeye başlayacak. İhsan, Devran ve İskender'in en zayıf noktalarını hedef alarak oyununu daha da karmaşık bir hale getirirken bu durum karakterlerin geçmişteki sırlarını ve zaaflarını gün yüzüne çıkaracak. Özellikle Esme üzerinde oynanacak oyunlar hem Devran'ı hem de İskender'i köşeye sıkıştıracak. Esme'nin Cesur'la ilgili gerçekler karşısında yaşadığı vicdan muhasebesi onu zor kararlar vermek zorunda bırakabilir ve Devran'la arasındaki güven problemini daha da derin bir hale getirebilir. Cesur ise hayatta kalmak için yaptığı hamlelerle dikkat çekecek. Esme'nin vicdanına tutunması, Cesur'un beklenmedik bir destek almasına ve oyun dengelerini değiştirmesine olanak sağlayacak gibi görünüyor. Ancak bu destek Cesur'u daha büyük bir hedef haline de getirmesi muhtemeldir. Bu sırada Devran ve İskender İhsan'a karşı bir araya gelmek zorunda kalacak. Ancak geçmişte yaşanan ihanetlerin gölgesinde kurulan bu ortaklık iki taraf için de tehlikeli bir oyun olmuştur. Devran, İskender'i manipüle ederken kendi planlarını saklamaya çalışacak. Sophie'nin geçmişiyle yüzleşmesi, onun Devran'a karşı daha yumuşak bir tavır takınmasına neden olacak. Ancak bu süreçte Sophie, Devran'ın planlarını öğrenirse büyük bir ikilem yaşayabilir. Karga'nın hapiste olması ise dışarıdaki dengeleri yeniden şekillendirebilir. Hakim ve Karga'nın babası İhsan arasındaki ilişki olayları daha karmaşık hale getirirken Devran'ın intikam planları hızlanabilir. Hakim'in İhsan'la birleşerek Devran'a karşı hamle yapması tansiyonu artıracak, ancak Devran'ın beklenmedik bir planla bu hamlelere karşılık vermesi mümkün görünüyor.